Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün arabalı modlu ama bu sefer işi arabalı modlu Minecraft'ı göstereceğim. İlk, son, ilk önce giriyorsunuz Play Store'ya. Buradan araya gireceksiniz. Buradan John, buradan John Stone, John, John Tursa, bakayım bu değilmiş.
Ben de dün banyo yanlış açtım. Bir saat su gitti.
Buradan John, bekleyin, adı neydi bunun? John Stroke. Evet, Play Store'ya giriyorsunuz. Buradan John Stroke, John So, John Store. Bunu John Stroke giriyorsunuz. Bunun yanına Minecraft, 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 Minecraft yazıyorsunuz. Ondan sonra internet çek. Siz bu adı böyle işte. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, açılıyor. İzin vere basmalısınız. Evet arkadaşlar, açıldı. Buradan burayı kapatıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Ama buraya girmeniz gerekiyor. Buradan select basıyorsunuz ve açılıyor. Buradan devama basıyorsunuz.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim.
Reklam oldu.
Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulama açtığınızda buraya basın. Re- İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim. Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulama açtığınızda buraya basın. Reklam engelleyiciyi aktifleştirin. Özgürlüğünüzü ettirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Hesap
Reklam oldu, müsaade et. Bir şey olmazsa. Ve arkadaşlar bakın. İşte görüyorsunuz. Bak bak bak. Gördüğünüz gibi işte. Gelin bir tanesine binelim. Burada tırlar da var. Bakın şimdi. Bakın. İnternet.
Sansasyonel bir atılım. Turkish Petroleum geliştiricileri.
Üf, interneti kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. İnterneti kapatıp gireceksiniz. İnternette arkadaşlar. Açılıyor. Evet, açıldı. Buradan dediğim gibi gireceksiniz. Evet. Ve açıldı. Siz böyle ilerledikçe o çalışacak. Bir sürü şey var. Bu en güzelleri bu.
Üç uçlu mızrak. Bakın burada yemekler var, noodle var. Noodle. Burada bir sürü şey var, dondurmalar var. Burada para bile var. yüz rupi. Para gördüğünüz gibi. Buradan bir sürü araba var. Gördüğünüz gibi.
Aa bak burada.
Burada şey var, bilgisayar var. Buradan ben bunu almak istedim. Burada muz da var. Bakın şimdi. Burada motosiklet, Honda arabası. Buradan motosiklet, minibüs, minibüs bildiğiniz gibi. Burada muz, burada da bilgisayar gördüğünüz. Şimdi burada masa. Burayı ben şimdi iş yeri yapmak istedim. Geliyorsunuz.
Bozulmasa alıyorsunuz ve buraya buraya koyuyorsunuz. Oturuluyor buraya. Şimdi masayı üstüne. Şimdi kalbimi sprey var gördüğünüz gibi. Burada ropiler var zaten. Gördüğünüz gibi. Ropi'nin ne olduğunu bilmiyor musunuz? Bilmiyorsanız YouTube'dan araştırabilirsiniz. Bu neymiş? Roti bakır. Bubble tea ne varsa var arkadaşlar. Burada Doritos var, Coca-Cola var, bardakta yemekler var. Gördüğünüz gibi yere koyabiliyorsunuz. Bakın. Koyamıyorum. Sprey. Evet arkadaşlar. Ben şimdi buna binmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.